Merhaba, Deep Dive'a hoş geldin. Bugün yine seninle paylaştığın o ilginç astroloji metinlerini ve kendi notlarımızı masaya yatırıyoruz.
Hoş bulduk.
Konumuz da hepimizin hayatında bir şekilde yankı bulan bir döngü. Yeni ay ve hayatımızdaki yeni başlangıçlar. Bakalım bu enerji bize neler fısıldıyor, hangi kapıları aralıyor? Şöyle bir derinlemesine bakalım diyorum.
Merhaba tekrar. Evet, yeni ay, gökyüzünde sadece ayın görünmediği bir faz değil tabii. Astrolojiyle ilgilenenler için hani yeni niyetlerin, taze başlangıçların sembolü. Elimdeki verilere göre bu dönemin potansiyelini anlamak önemli kesinlikle.
Hı hı.
Ama bazen sanki biraz fazla eee, romantikleştirildiğini de görüyoruz gibime geliyor. Biraz daha gerçekçi bir yerden bakmak lazım sanki. Ne dersin?
Harika bir yaklaşım. Hem potansiyeli görelim hem de ayaklarımız yere bassın. Tam da bu derinlemesine sohbete başlamadan önce e, dinleyenlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Tabii.
Eğer bu tür astrolojik açılımları seviyorsan, hayatına farklı pencerelerden bakmayı ilginç buluyorsan, kanalımıza abone olmayı, bu sohbeti beğenmeyi unutma lütfen, bize destek olmuş olursun.
Evet, destekler önemli.
Yorumlarda düşüncelerini paylaşman da bizi ayrıca motive ediyor. Bir de şunu ekleyeyim, bu konuştuğumuz genel bilgiler ya. Eğer yeni ayın veya diğer gökyüzü olaylarının senin hayatına, sana özel etkilerini merak ediyorsan,
Ki en önemlisi o aslında.
kesinlikle. İşte o zaman katıl seviyelerimde sunduğum kişiye özel doğum haritası ve burç analizi hizmetlerini mutlaka bir göz atmanı öneririm. Orada tamamen senin haritana özel bir yolculuğa çıkıyoruz.
Güzel.
Peki, o zaman başlayalım. Şöyle en temelden alalım. Yeni ay dediğimiz şey tam olarak ne? Astrolojik anlamı ne?
En basit haliyle Güneş ve Ay gökyüzünde aynı burçta, aynı derecede kavuşuyorlar. Yan yana geliyorlar yani.
Evet. Güneş bizim kimliğimiz, bilincimiz, irademiz. Aysa daha çok duygularımız, içgüdülerimiz, bilinçaltımız. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Bu ikisinin hizalanması, yani bilincinle Güneş, duygusal tarafının Ay, aynı noktada buluşması demek. Teoride bu içsel bir uyum, bir netlik getirebilir.
Sanki içimizle dışımızın aynı şarkıyı söylemesi gibi bir şey mi bu? Bu yüzden mi yeni bir şeye başlamak, bir tohum ekmek için bu kadar vurgulanıyor?
Evet, o hizalanma tanımı önemli. Bilinçli niyetlerimizle en derin duygusal ihtiyaçlarımızın aynı yöne bakması. Teoride eylemlerimize güçlü bir itki verebilir. Ama işte burada bir ama var.
Hmm, nedir o?
Kaynaklardan biri diyor ki, bu hizalanma otomatik bir başarı garantisi değil.
Daha çok içsel bir netlik ve odaklanma potansiyeli. Yani evet, bir başlangıç enerjisi var, güçlü bir enerji ama bunu doğru kullanmak lazım.
Sadece yeni ay geldi, hadi başlayalım demek yetmiyor yani.
Aynen öyle, yetmiyor. Aynı zamanda bazı metinler de şeyi vurguluyor. Ee, bir boş sayfa açma durumu var. Yani yeniye yer açmak için eskiden gerekmeyenden bir arınma, bir bırakma enerjisi de taşıyor aslında. Sadece ileri değil, biraz da geriyi temizleme zamanı.
Boş sayfa açma, bu güzel bir ifadeymiş. Yani sadece ileriye bakmak değil, geride neyi bıraktığımıza da dikkat etmek gerekiyor, anladım. Peki bu enerji herkese aynı mı etkiliyor? Yoksa hani şu genel yorumlar var ya, koç yeni ayı herkese cesaret verir gibi, bunlar biraz yüzeysel mi kalıyor?
Yani genel yorumlar bir başlangıç noktası sunabilir tabii ki. Ama orada durmamak lazım. Kesinlikle yüzeysel kalıyor eğer sadece onlara bakarsak.
Neden peki?
Şöyle ki, yeni ayın hangi burçta olduğu, o dönemin kolektif temasını, atmosferini belirler. Mesela Akrep'teki bir yeni ay bizi dönüşüm, sırlar, ortak kaynaklar, belki derin psikolojik süreçlerle yüzleşmeye itebilir. Kolektif olarak böyle bir hava eser.
Tamam.
Yaydaki bir yeni aysa ufkumuzu genişletme, eğitim, seyahat, felsefi arayışlar gibi temaları öne çıkarır. Daha dışa dönük bir enerji.
Evet.
Ancak asıl kritik nokta şu: bu genel tema senin kişisel doğum haritanda hangi yaşam alanına, yani astrolojide ev dediğimiz o on iki bölümden hangisine düşüyor? Kariyer mi, ilişkiler mi, sağlık mı, para mı? İşte etki orada kişiselleşiyor. Asıl olay orada başlıyor.
Ha, anladım. Yani genel tema havada asılı duran bir enerji gibi ama haritamızda nereye konduğu önemli.
Aynen öyle. Hatta elimdeki bir kaynak, genel burç yorumlarına fazla takılmanın kişinin kendi haritasındaki özel mesajı kaçırmasına neden olabileceği uyarısını yapıyor.
Çok mantıklı. Örnek verebilir misin buna?
Tabii. Mesela genel yorum diyor ki, ikizler yeni ayı iletişim için harika, konuşun, yazın, anlaşın. Ama senin haritanda bu yeni ay diyelim ki on ikinci evine düşüyor. Yani gizli konular, izolasyon, bilinçaltı evi.
O zaman ne oluyor?
O zaman belki de her aklına geleni söylemek yerine biraz içe dönüp düşünme, belki gizli kalmış bir şeyi fark etme, hatta bazı şeyleri kendine saklama zamanıdır senin için. Genel yorumun tam tersi bir etki yani.
Vay canına, bu çok önemli bir ayrım gerçekten. Demek ki kişisel harita olmadan yapılan yorumlar biraz e, havada kalabiliyor.
Aynen. Rehber olabilir ama tam resmi vermez.
Peki, o zaman bu enerjiyi en verimli nasıl kullanırız?
Niyet meselesi çok popüler, kaynaklarda sıkça yeni ayda niyetini yaz deniyor.
Evet, evet, çok yaygın bu.
Hatta bazıları ilk sekiz saatin çok özel olduğunu, niyetlerin olumlu, net ve şimdiki zaman kipiyle yazılması gerektiğini söylüyor. Zengin olacağım değil de...
Maddi bolluk içindeyim gibi. Evet, o şimdiki zaman vurgusu çok yapılır.
Aynen. Hatta fiziksel temizlik yapmak, eski eşyaları atmak bile öneriliyor. Enerjiyi tazelemek için. Biraz enerjisel feng shui gibi mi bu? Gülümseyerek.
Evet, benzetme güzel. Yani bu ritüellerin psikolojik etkisi yadsınamaz tabii. Niyeti yazıya dökmek onu somutlaştırıyor, zihni odaklıyor. Fiziksel temizlik yapmak da metaforik olarak eskiyi bırakıp yeniye yer açma hissini güçlendiriyor. Bunlar güzel sembolik eylemler.
Ama bir aması var gibi yine.
Var tabii. Eleştirel bir gözle bakarsak bazı kaynaklar ritüele fazla odaklanıp asıl işi yani eylemi kaçırma riskine dikkat çekiyor. Niyeti yüz kere yazmak ama sonra o niyet doğrultusunda hiçbir adım atmamak.
İşte o zaman bir işe yaramıyor.
Aynı. O zaman niyet sadece kağıt üzerinde kalır. Yani ilk sekiz saat veya şimdiki zaman kipi gibi detaylar, bunlar niyetin gücünden çok bizim o niyete olan inancımızı ve odaklanmamızı pekiştiren psikolojik araçlar olabilir aslında. Asıl mesele o niyeti ne kadar içselleştirdiğimiz ve onun için ne yaptığımız. Yoksa evrene sipariş verip beklemek gibi bir durum değil bu astroloji.
Anladım. Yani ritüel bir destek, bir motivasyon aracı olabilir ama asıl iş yine bizde bitiyor. Eyleme geçmek gerekiyor.
Kesinlikle. Eylem olmadan niyet boş bir istek olarak kalır.
Peki hayatın farklı alanlarına bakalım biraz daha detaylı. Mesela ilişkiler. Yeni ay burada nasıl bir etki yaratabilir? Yeni bir aşkın filizlenmesi, mevcut ilişkide yeni bir döneme girme, hatta belki de toksik bir dinamiği fark edip bitirme kararı. Kaynaklar bu potansiyellerden bahsediyor.
Evet, bahsediyor. İlişkiler dinamik e, yapılar ve yeni ay bu dinamikleri tetikleyebilir, doğru. Yeni bir başlangıç potansiyeli taşıyabilir ama
Yine bir ama. <laughs> Hmm, ne gibi?
elimdeki analiz özellikle zorlayıcı açılar altındaki bir yeni ayda başlayan ilişkilerin veya alınan ani bitirme kararlarının altında yatan gerçek motivasyonların sorgulanması gerektiğini belirtiyor. Yani "Aa yeni ay geldi, hadi evlenelim" ya da tam tersi "Bu ilişki bitti çünkü yeni ay oldu" demek yerine bu enerjiyi mevcut durumu dürüstçe değerlendirmek, kendi ihtiyaçlarımızı, beklentilerimizi anlamak için kullanmak daha sağlıklı.
Ne yapmak lazım?
Yeni ay bir ayna tutabilir, evet, ama kararı ve sorumluluğu bize aittir. Sadece astrolojik bir etkiye dayanarak büyük ilişki kararları vermek riskli olabilir. Düşünmek lazım.
Çok haklısın. Astroloji bir bahane değil, bir farkındalık aracı olmalı.
Anladım. Peki ya kariyer ve finans? Bu konular herkesin gündeminde. Yeni ay burada bize nasıl bir destek sunabilir? Özellikle şu toprak burçları, hani Boğa, Başak, Oğlak, onlardaki yeni ayların maddi konular ve kariyer hedefleri için verimli olduğu söyleniyor hep.
Evet, söylenir. Potansiyel olarak doğru. Yeni bir iş stratejisi kurmak, finansal hedefler belirlemek, bir projeye start vermek için motivasyon sağlayabilir. Toprak burçlarındaki yeni aylar, doğaları gereği somut adımlar atmak ve yapılandırmak için gereken sabrı ve gerçekçiliği destekleyebilir. Daha ayakları yere basan bir enerji getirirler.
Yani yeni iş başvurusu, zam talebi, yeni proje, yatırım, fırsatları değerlendirme zamanı mı diyebiliriz?
Diyebiliriz ama yine o hap bilgi tuzağına düşmemek gerek. Örneğin bir kaynak diyor ki, boğa yeni ayında sadece para kazanmaya odaklanmak yerine sahip olduğumuz kaynakların değerini anlamak, yeteneklerimizi parlatmak daha önemli olabilir. Parayla ilişkimizi gözden geçirmek mesela.
Sadece istemek değil, mevcut durumu anlamak yani.
Aynen. Veya Oğlak yeni ayında sadece terfi istemek değil, uzun vadeli kariyer planımızı, hedeflerimizi gözden geçirmek daha yapıcıdır. Daha stratejik düşünmek lazım. Ve tabii ki finansal kararlar alırken piyasa koşulları, kişisel risk toleransı, uzman görüşleri gibi faktörleri göz ardı edip sadece yeni ay var yatırım yapayım demek
Pek akıllıca olmaz.
hiç olmaz. Yeni ay niyet belirleyip ilk adım atmak için bir kıvılcım çakabilir, evet. Ama o yangını sürdürmek için odun taşımak bize düşer.
Kıvılcımı çakmak ama odun taşımak. Güzel benzetmeydi bu. Sadece istemek değil, çalışmak da gerekiyor, anlaşıldı. Peki biraz daha içsel konulara yönelelim mi? Yeni ayın o karanlık, sessiz anı, kendi içimize dönmek, bilinçaltımızla yüzleşmek için uygun bir zaman mıdır?
Hmm, evet, bu da sıkça konuşulan bir yönü.
Korkular, eski kalıplar, bizi engelleyen inançlar. Özellikle balık, yengeç, akrep gibi su elementindeki yeni ayların bu derinleşmeyi kolaylaştırdığı söyleniyor. Eski yaraları sarmak, affetmek, biraz kozmik terapi seansı gibi mi?
Kozmik terapi kulağa hoş geliyor ama burada çok çok dikkatli olmak lazım. Ayın ışığının çekildiği bu dönem, evet, dış dünyanın gürültüsünden biraz olsun uzaklaşıp, içsel sesimize kulak vermek için sembolik bir davet sunar. Meditasyon, günlük tutma, rüya analizi gibi pratiklerle bilinçaltımızdan yüzeye çıkanları fark etmek için uygun bir atmosfer olabilir.
Gölge yanlarımızda yüzleşmek için bir fırsat yani.
Evet, kendimize dürüst olmak için bir fırsat olabilir.
Ancak altını çizerek söylüyorum, eğer derin travmalar, ciddi psikolojik sorunlar söz konusuysa, yeni ay enerjisi veya astrolojik yorumlar asla profesyonel terapinin yerini tutmaz. Kesinlikle tutmaz.
Bu çok önemli bir uyarı.
Hatta bazı durumlarda hazırlıksız yapılan bu tür derin dalışlar kişiyi daha da zorlayabilir, tetikleyebilir. Yeni ay, belki de artık bir uzmandan yardım alma zamanı geldi kararını vermek için iyi bir tetikleyici olabilir. Ama o seansın kendisi değildir. Farkındalık aracıdır, tedavi değil.
Anladım. Bu ayrım çok net oldu. Astroloji bir farkındalık aracı, tedavi değil. Peki ya fiziksel bedenimiz? Sağlık konusunda yeni adımlar atmak için yeni ayı nasıl kullanabiliriz? İşte yeni bir diyete başlamak, spora yazılmak, sigarayı bırakmak gibi kararlar.
Evet, bunun için de popüler bir zamanlama.
Özellikle Başak yeni ayının bu konularda destekleyici olduğu belirtiliyor. Hatta vücudun arınmaya, detoksa daha açık olduğu gibi bilgiler de var. Bedenimizle yeni bir sayfa açmak gibi.
Sağlıklı yaşam kararları için aslında her an doğru an, değil mi? Ama kabul edelim, bazen o ilk adımı atmak için ekstra bir itici güce, bir motivasyona ihtiyaç duyarız.
Evet, o başlangıç anı önemli.
Yeni ay, bu psikolojik eşiği atlamak için bir başlama düdüğü olabilir. Hani pazartesi diyete başlayacağım klişesi vardır ya, onun yerine yeni ayda başlıyorum demek, sürece sembolik bir anlam katabilir, kişiyi motive edebilir. Detoks veya yeni bir egzersiz programı için de güzel bir başlangıç noktası sunabilir.
Ama yine bir aması var mı?
<laughs> Olmaz mı? <laughs> İstikrar. Burada da kritik olan o. Birçok kaynak, yeni ayda büyük bir hevesle başlanan sağlık rutinlerinin daha dolunay gelmeden, yani iki hafta bile geçmeden unutulduğunu gözlemliyor.
Aa evet, bu çok tanıdık geldi.
Değil mi? Önemli olan bu başlangıç motivasyonunu sürdürülebilir, gerçekçi alışkanlıklara dönüştürebilmek. Yoksa her yeni ayda yeniden başlanan ama asla tamamlanamayan diyetlere, spor programlarına dönüşür iş.
Sürdürülebilirlik gerçekten kilit nokta. Gördüğün gibi yeni ay hayatımızın pek çok farklı katmanına dokunma potansiyeline sahip. Ama hep vurguladığımız gibi bunlar genel çerçeveler.
Aynen öyle.
Bu enerjinin senin haritanda hangi evi aydınlattığını, hangi gezegenlerle nasıl açılar yaptığını anlamak asıl mesele. İşte tam bu noktada eğer bu sohbet sana peki benim haritamda ne oluyor sorusunu sordurduysa, sormalı, o zaman K A T L seviyelerimde sunduğum kişiye özel doğum haritası ve burç analizi hizmetlerime bakmanı tekrar hatırlatmak isterim.
Ki sormalı.
Orada bu genel etkilerin senin benzersiz yolculuğuna nasıl yansıdığını detaylıca konuşuyoruz. Ve tabii bu sohbet keyif verdiyse bir beğeni ve abonelikle bize destek olursan çok seviniriz. Yorumlarını da bekliyoruz.
Destekler önemli, evet.
Peki, diyelim ki niyetlerimizi ektik, adımlarımızı da attık.
Bu ektiğimiz tohumların yeşerip yeşermediğini, bir sonuç verip vermediğini ne zaman anlıyoruz?
İşte orada dolunay devreye giriyor. Metinler genellikle bunu işaret eder.
Yaklaşık iki hafta sonraki dolunay yani.
Evet. Yeni ayda başlattığımız süreçler, ektiğimiz niyetler dolunayda görünürlük kazanıyor. Bir tür aydınlanma, sonuçlanma veya en azından bir farkındalık anı oluyor. Sanki ektiğimiz tohumun ilk meyvesini, ilk filizini gördüğümüz an gibi düşünebiliriz.
Tam bir döngü yani, başlangıç ve sonuç.
Kesinlikle. Bu yeni aydan dolunaya uzanan yaklaşık iki haftalık süreç astrolojide büyüme fazı olarak görülür. Niyetimize odaklanmayı sürdürmek, eylemlerimizi devam ettirmek ve belki de gelen geri bildirimlere göre ufak tefek ayarlamalar yapmak için önemli bir dönemdir bu. Yeni ay Ekimse, dolunay bir tür hasat veya en azından ne ektiğini daha net görme zamanı.
Bu döngüyü takip etmek ilginç olabilir aslında.
Sadece astrolojik bir egzersiz değil, aynı zamanda hayatın kendi doğal ritimlerini, o başlangıç ve sonuçlanma döngülerini anlamak için de faydalı bir pratik olabilir. Süreçleri daha bilinçli yönetmemize yardımcı olabilir.
Harika bir çerçeve çizdik bence. Şöyle bir toparlarsak, elimizdeki verilere ve astrolojik öğretilere göre yeni ay, periyodik olarak her ay bize sunulan bir yeniden başlama düğmesi gibi.
Evet, bir fırsat penceresi.
Niyetlerimizi netleştirmek, bize ağırlık yapan eskiyi, işe yaramayanı geride bırakmak ve taze bir enerjiyle yeniye alan açmak için güçlü bir potansiyel taşıyor.
Kesinlikle taşıyor. Ancak bu potansiyeli hayata geçirmek sadece genel yorumları okuyup geçmekten çok daha fazlasını gerektiriyor. Anahtar kelimeler bence kişiselleştirme ve eylem.
Yani.
Yani onu yeni ayın senin doğum haritandaki spesifik yerleşimi, hangi evde olduğu, hangi gezegenlerle kontak kurduğu ve tabii ki senin o enerjiyle bilinçli olarak ne yapmaya karar verdiğin, hangi adımları attığın asıl sonucu belirliyor. Her yeni ayın fısıltısı sana özeldir ve onu duymak için biraz içe dönmek, biraz da haritanı tanımak gerekir.
İşte bu kişisel fısıltıları keşfetmek istersen son bir kez daha hatırlatayım. Katıl seviyelerimdeki sana özel doğum haritası ve burç analizi hizmetlerimle gökyüzünün senin için hazırladığı o eşsiz yol haritasını birlikte okuyabiliriz. Kaçırma derim.
Evet, kişisel analiz önemli.
Ve tabii bu sohbeti faydalı bulduysan, keyif aldıysan kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma lütfen. Senin katılımın bizim için çok değerli.
O zaman bugünkü sohbetimizi belki dinleyenleri biraz düşündürecek bir soruyla bitirelim mi?
Harika olur. Nedir soru?
Şöyle bir soru bırakalım. Yaklaşan ilk yeni ayda hayatının hangi spesifik alanında, hangi bilinçli niyetle yepyeni bir tohum ekmek istersin? Sadece bir tane seçmen gerekse en öncelikli olan o ne olurdu?
Üzerine düşünmek bile aslında o tohumu ekmeye başlamanın bir adımıdır.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu güzel soruyla seni baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki derinlemesine analizimizde yepyeni kaynaklar ve taze keşiflerle buluşmak üzere şimdilik hoşça kal.
Hoşça kalın.